Bu arada bir son dakika gelişmesi var Hasan Bey, kesiyorum.
Komisyon açmak.
MHP lideri Devlet Bahçeli'den geliyor. Birleşmiş Milletler derhal harekete geçmeli diyor. Filistinli kardeşlerimiz barbar bir ablukanın ateş hattında dedi. Yaptığı açıklamada şimdi bir detaylarını alalım bu mesajın. Habertürk editörü Arzu Türkuçar bize anlatacak. Arzu, seni dinleyelim.
MHP lideri Devlet Bahçeli yazılı bir açıklama yaptı. O açıklamasında hem ülke ekonomisine ilişkin, gündemine ilişkin hem de İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını değerlendirdi. Bu noktada Gazze açlığa, susuzluğa, ilaçsızlığa, her türlü soysuz baskıya mahkum halde olduğunu ifade etti. MHP lideri Devlet Bahçeli 4 sayfalık bir yazılı açıklama yaptı. O yazılı açıklamaların detaylarına bakacak olursak. Filistinli kardeşlerimiz barbar bir ablukanın ateş hattındadır. Gazze açlığa terk edilmiştir dedi. Bu noktada Birleşmiş Milletler'e bir çağrıda bulundu. Derhal harekete geçmeli, en azından canlılık emaresi göstermesi tedarik edilecek çok katılımlı barış gücüyle Gazze'de hüküm süren katliam ve Siyonist proje darbe indirmesi artık hayat memat konusudur dedi MHP lideri ve devam etti. Bu cinayet ve melanet karabasanına karşı siyasi, askeri ve ahlaki temelde eylem etabına geçmek, ertelenmesi ve gecikmesi feci sonuçlara yol açacak açıklamasında bulundu ve devam etti. Netanyahu'ya tepki gösterdi. Gazze'yi yutma hevesi kursağında bırakılmalıdır açıklaması yaptı ve bu katilin savaşı bitirmek adına ileri sürdüğü imha şartlarını tartışmaya açmak ve gündeme taşımak dahi kabul edilemez bir yanlıştır ifadelerini kullandı. Türkiye gündemine ilişkinde mesajları vardı MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ve bu sahte imza soruşturmasına ilişkin bir değerlendirmede bulundu. LGS ve sahte diploma ekseninde devamlı mesafe alan kara kampanyanın asıl hedefinin terörsüz Türkiye olduğunu ifade etti. Terörsüz Türkiye hamlelerini boşa düşürmeye çalışan sinsi bir tertip olup olmadığı da ince ayrıntısına kadar değerlendirmelidir açıklamasında bulundu. Ve Türkiye'nin moral ve motivasyon seviyesiyle manevra kabiliyetini zaafa düşüren her sorun başlığıyla yüzleşmek ve çözümle örtüşmek acilen temin edilmelidir dedi. Bunu başarabilecek ve yapabilecek müktedir ve müstesna vasıf Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sarsılmaz bütünlüğüdür ifadelerini kullandı. Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin de önemli mesajları vardı. Terörsüz Türkiye hedefine yaklaştıkça bayatlamış ve geride kalmış yapay ve cepheleştirici tartışmaların bir kez daha tedavüle sokulması gerektiğini söyledi. Mecliste kurulan komisyona ilişkin de mesajları oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu vasıtasıyla huzur, umut ve kardeşlik üzerindeki sis bulutları dağılacak. Türkiye yüzyılı yeni yüzyıl albayrağın etrafında tezahür edecektir dedi MHP lideri Devlet Bahçeli.
Pekala Arzu Türkuçar, teşekkür ediyoruz.